Kale iki bin on iki ve iki bin on altı yazılımda ara kapı ekleme işlemini yapacağız. Ara kapı hangi durumlarda geçerlidir? Ee, normalde asansör, giriş kapısı, spor salonu kapısı gibi kapılar eklerken oda kartının yanına bir de bu tarzda genel kapı, ara kapı eklemek için öncelikle sol taraftaki bölümlerden kısa yollara giriyoruz. Otel yapısına giriyoruz. Gelen ekranda alt tarafta genel kapı listesi yazar. Genel kapı listesine tıklıyoruz ve burada P birden P dört yüz seksene kadar ara kapılar vardır. Hepsi deaktiftir. Aktif duruma getirmek için üzerine bir defa tıklıyoruz ve kullanıma aç diyoruz. Şu anda P bir kapısını açtık. İsmini değiştirmek için üzerine çift tıklıyoruz. Örnek veriyorum, asansör adlı bir ara kapı oluşturmak istiyoruz. Kayıt dediğimizde asansör ara kapısını oluşturdu. Bu kapıya montaj kartı yapmak için normalde sağ taraftaki bölümlerden montaj kartı yap tekli oda diyorduk oda özelinde. Ama as-, asansör, ara kapısı, giriş kapısı gibi kapılara üzerine tıklıyoruz ve genel kapı diyerek montaj kartı yapıyoruz. Şu anda montaj kartını yaptı. Okuttuğumuzda montaj kartı genel kapı asansör adlı ara kapının montaj kartı yapılmış oldu.